Eylülcüğümle makyaj videosu çekiyoruz. Ama böyle pıt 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 pıt. Heh.
Ay beni beni.
Şimdi bir tane stick kapatıcıyı bitir. Normal kapatıcı vereceğim. Bununla sende olmaz ama biz büyüklerde çizgiler oluyor bak. Bir dikkatli bak şu ağız kenarlarında. Ba- anneannenin dikkat ettiysen şu kaş aralığında. O çizgileri kapatıyoruz. Sen de şuraya sürebilirsin birazcık şöyle. Azıcık çizgi gibi. Çize çize, çize çize. Çize çize aşkım böyle. Şu şuraya. Bana bir bakabilir misin? Bir de şöyle. Tamam. Şimdi yine o aparatımızı al ve süngerle birlikte yay.
Paparaz. Böyle mi?
Hı hı. Eylülcüğüm makyaj yapıyor.
Ağzımın içinde
E sokma ağzını.
<coughs>
E, rimel sürdüreceğim sana.
yaptım.
Çok merak ediyorum nasıl süreceksin. Şimdi senin gözlerin o kadar güzel ki anneciğim.
Anne bunun ben ne olduğunu biliyorum. Şu dudak kapayıcı.
Evet ama onu şimdi yapmıyorsun. Kapat onu.
Onu en son yapalım.
En son, evet, ruju en son sürüyoruz. Şimdi sana kolay sürebileceğim bir maskara. Bunun diğer adı neydi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bu arada şurayı yayamamışsın.
Anne biliyorum. Kirpiklere yapıyoruz.
Evet, neydi onun adı? Maskara. Diğer bir adı daha vardı.
Sil.
Ri.
Mer.
Evet, rimel. Bak güzel yayamamışsın.
Mer.
Bir gö- kapat gözlerini. Tamam. Kaş kalemi vereyim mi? Gerçi senin kaş kalemine ihtiyacın yok, göz kalemi.
Ya hayır, istiyorum.
Eylül bağırmadan ne istiyorsun?
Aa.
Biraz gözlerini kıs bak. Heh, heh, kısa kısa. Aferin kızıma. Yukarı doğru bakma. Şöyle. Heh. Yukarı bakma. Aşağı bak. Tam dikine bak. Heh. Yukarı bakarsan bak bozulur. Evet. Tamam. Şimdi diğer tarafa da yap. İstersen diğer elinle yap, yapabiliyorsan. Gözüne sakın değdirme. Bir de yukarı bakma. Dikine bak. Tam karşıya. Bak yukarı bakma. Heh. Yukarı bakarsan yukarı sürülür. Bak kaş altına sürüldü. Onları sileceğim şimdi. Kaldır kafayı, bir daha sür. Yukarı bakmadan karşıya doğru. Heh. Kendin aynada bakarak sür.
Tamam.
Şimdi kısma bak, böyle bir anda kısma. Bak bana, kısarsan çirkin olursun. Her tarafına sürülür. Kuruyana kadar kısmayacaksın. Hayır, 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 dokunma. Siyah olur her tarafın. Al bakalım. Sok bunun içine.
Şimdi bir bana doğru bakabilir misin? Kirlettiğin yeri düzeltelim. Bir tane burası. Bir de şurası. Dikkat ettin mi ona?
Çok, çok güzeldi.
Evet, çok güzel yapıyorsun.
Ben şimdi göz altımı kapamak istiyorum.
Gözaltını kapamak mı istiyorsun?
Hı hı.
Gözaltı kapayıcısı ilk önce sürdük ya kızım.
Anne bu ne?
Fondöten sürelim. Tut. Önce fondöteni sürecektik.
Fondöten mi?
Maskarayı sonra en son. Maskara ve ruj sürülür. Gel birazcık fondöten.
Ya hayır. <laughs> Başka
Ne istiyorsun başka? Ne gerekiyorsa onu sürüyoruz da kızım. Far mı sürmek istiyorsun? Tamam. Ondan değil, şundan sürüyorsun. Parmağının ucunu değdir.
bak.
Bak en küçük serçe parmağını değdir. Bir bana bak önce be. Bak şimdi. Bundan birazcık alıyorsun, tamam. İzle beni. İzle. Bak ben ucuyla aldım. Komple parmağı girdirmedim içine. Bak bundan önce e, göz bebeklerine doğru şuralara sürüyorsun. Tamam mı? Sonra kaşının şu kısmına sürüyorsun. Bak şu kabis var ya, kabisin azıcık şurası. Bak tam şu kısım. Şu kısma sürüyorsun. Hadi bakalım.
Bravo.
Önce dediğim yere. Hı hı. Çok girdirdin. Şuraya da sür. Tamam. Sonra şuralarına. Sür bakalım. Ama bir daha sokmana gerek yok. Neyse. Tamam. Diğer tarafı da yap. Azıcık yay onu. Bak şöyle yumuşak yumuşak dokunuşlar yap.
Ya hayır.
Tamam. Şimdi azıcık fondöten sür. Bak fondöteni daha önce sürmen gerekiyordu. Tekrar ediyorum. Fondöten en sona bırakılmaz. Azıcık kullanacağız Eylül. Sen çocuk olduğun için cildine zarar...
Bunu sıkıp <coughs> nereye?
Hayır. Hayır. Yüzüne sürüyorsun. Önce saçlarını bir toparla. Bak şimdi gösteriyorum sana. Bak şimdi. Şuraya, şuraya, alna, bir de çeneye. Bir dakika bekle.
Ya.
Bir şunu ya vereyim sana. Bak şu kenarları da edirdin çünkü. Dur şimdi. Ha. Al. Zaten yayacaksın elindekiyle. Tamam. Şöyle de bir tane. Tamam.
<laughs>
Sen şimdi yay. Ama tersiyle. Neyse orada olur. Bu arada senin cildinin rengi benimkinden beyaz olduğu için bak. Çok da uyduğu söylenemez. Şöyle yap.
Tamam abi.
Tamam mı? Hı.
Doruk Kızsak, üç deyince iteceğiz.
Yay onu anneciğim.
Bir, iki...
Yay. Her yerine yay. Şimdi anneanne gelene kadar çıkartmayalım ama babamız görmeden de silelim, tamam mı? En sonda ruj süreceğiz. Ruj nasıl sürülür? Bak şimdi onu öğretiyorum sana. Önce anneciğim bir bakar mısın bana?
Ama bitmedi daha makyaj.
Bak. Tabii ki aa, ama biteceği zaman bitti diyoruz da kızım.
Camları kenara çekmelisiniz.
Eylülcüğüm bir bana bak. Bak şimdi. Ruju önce ağzını biraz yayvan yapıyorsun, tamam mı? Böyle. Yayıyorsun.
Gerçek sürüyor.
E, herhalde gerçek söylüyorum.
Tamam. Alevlerden uzak dur.
Bak bana.
Ben toprak atacağım.
Aynada bakarak yapıyorsun bu işlemi. Ben alıştığım için bana normal geliyor. Bir bakar mısın bana? Ama beni dinlemezsen anlayamazsın.
Bakayım.
Bak, sonra alt kısmın şuralarını yayıyorsun, tamam mı?
Başaracağız.
Sonra üste yayıyorsun onu. Kapatıyorsun dudaklarını.
İki.
Ve dudak üstü çizgini oluşturuyorsun. Bak. Bak. Öyle yumuşak yumuşak. Yani bir anda daldırıp çıkartmıyorsun ve içerisinde likit olduğu için bu, yani akışkan likit olduğu için bak içerisinden çıkartırken mutlaka sıyırıyorsun, tamam mı?
Hadi diğerlerine yardıma gidelim.
Bak ben yaptım şu an. Onları koyar mısın yerine?
Ben ama gel böyle bana anlatmak istiyorum.
Ben ama diye bir şey yok. Ben sana gerekli olabilecek maksimum kullanacağım şeyleri kullandırdım. Al bakalım şimdi. Soktum içerisine. Tamam. Şimdi ye, çıkart ondan. Bak sürdün yine. Sıyır onu. Sıyır birazcık. Temizle. Kendin yapabilirsin.
Başarmışlar.
Haldır uldur değil. Yavaş yavaş. Tamam.
Neyse bir şey olmaz.
Önce altına. Evet. Dışarı taşırmadan. Koyu olan kısmına sürüyoruz. Dudağımızın koyu kısmı.
Tam zamanında.
Tamam.
Eh, kıl payı büyük bir felaketten döndük.
Birleştir. Fazlasını sileceğiz. Ha. Birazcık bak şöyle yap.
İyiyiz, iyiyiz.
Oo, güzel görünüyor. Güzel sür.
Küçük bir dikkatsizlik, söndürülmeyen bir kamp ateşi, bütün bir ormanı küle çevirebilirdi.
Hı hı. Evet.
Ama küçük bir dikkat de bütün ormanı yanmaktan kurtardı. Doru ve Karatay dumanı fark etti.
Bir tane bana bakabilir misin? <laughs>
Haklısın Kırat.
Ha, ama tek başımıza değildik ki. Siz olmasaydınız biz alevleri tek başımıza söndüremezdik.
İşte bu yüzden hep birlikteyiz. Sorunlar karşısında birlik olur ve iş bölümü yaparsak el birliğiyle üstesinden gelemeyeceğimiz şey yok.
Sence güzel oldun mu? Sana bir şey söyleyeyim mi? Başarılıydın. Ben ilk sürdüğümde her tarafa yaymıştım.
Ama ne demişler? Birlikte kuvvet doğar.
Çocukken. Annem de bana yaptırmıştı bir kere. Her tarafıma ya- işte bak böyle yapmıştım. Şimdi kapat kapağını rujun. Rujun kapağını kapat. Bir tane ıslak mendil vereyim sana. Fazlalıklarını temizle. Bir de öyle izleyelim. Anneciğim söylediğimi yapabilir misin? Hemen. Eylül. Eylül. <laughs> Kızım hadi kapat onu.
Ben ben
Hayır lütfen. Hayır. Hoşuma gitmedi bu hareket. Eylül ama çok sürdün. Ama bunu yapman bir şey değiştirmiyor. Bak çirkin oluyorsun. Fazlalıklarını sileceksin şimdi. Şu an palyaçoya benzedin. Gerçekten bir palyaço gibisin şu anda. Bunu internete koyacağım biliyorsun değil mi?
Bu
Ah.
Bilim dünyası için çok değerli
Anne.
E yani.
olan T-Rex yumurtası şehrimizin laboratuvarından çalınmış.
Şunu kapat hemen.
Zaman makinesiyle gidip yumurtayı geri çalmalıyız.
Hadi Eylül bak. Aa! Kıyafetine sürüldü.
Şuraya bak sen.
Ellerine sürüldü. Eylül lütfen.
Bizim de onlara ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Hayat dudaklıyım.
Hadi oradan bu da.